Geldiniz. Vaktimiz kısıtlı olduğu için hemen başlamam gerektiğini söyledi Cem Bey. Hızlıca konulara giriyorum. Zaten firmamız hakkında kısa bilgiler de var burada. Evet. Kısaca firmamız Tesla Kontrol 2009 yılında kurulmuş, 15. yılında olan bir firmadır. İstanbul'dayız. İstanbul Anadolu yakasında. Yazılım ve donanım ürünleri için temsilcilikleri olan, ana konusu genel başlık itibariyle veri toplama sistemleri, bunlarla birlikte kullanılabilecek donanımlar içeren ürünleri satan bir firmayız. Proje firması değiliz. Sattığımız ürünlerle ilgili satış sonrası hizmetleri de veriyoruz. Şu an 12 çalışan olan bir firmayız. Bizim lokomotif 3 tane markamız var. Bu firmaların Türkiye ofisi gibi çalışıyoruz bu 3 firmanın. Birisi Atvise, diğeri işte Tayvanlı Novacon, diğeri de Novus firması. Tabii bunlarla birlikte diğer ihtiyaçlarımız için tamamlayıcı markalarımız da var. Bu firmaların temsilciliğini yapıyoruz, hakkını vermeye çalışıyoruz Türkiye'de. Ürün gruplarımıza bakacak olursak bugün böyle aslında biraz yazılım ürünü, özel bir yazılım ürünü konuşuyor olacağız. İlginizi çekeceğini düşündüğümüz. Birincisi yazılım çözümlerimiz var. Bu yazılıma veriyi getirecek donanım ürünleri var. Bir makine üzerinden veriyi toplamakla ilgili ihtiyaç duyabileceğiniz bir I/O modülden. Bu yazılımı kullanabileceğiniz bir Box PC, Panel PC gibi ürünleri de yine beraberinde bu yazılımın bir ek parçası ya da tamamlayıcı ürün olarak sağlayabiliyoruz. Aslında proje firması değiliz dedim ama bizim hani bazen müşterilerimiz bize bazı projeleri bizim yapmamızı istediği olabiliyor. İşimizin, ciromuzun %30'u yine proje uygulamalarından geliyor. Burada da böyle bazı özel uygulamalar yapıyoruz. Proje yapıyor olmak, ya projelerde kendi sattığımız ürünleri kullanıyoruz. Bugün konuşacağımız ürünleri. Dolayısıyla sattığımız ürünlerle ilgili satış sonrası hizmetleri daha iyi verebilmek adına aynı ürünlerle proje yapmak bizim için artı bir değer oluyor. Bu yüzden de bir miktar da olsa proje yapmayı önemsiyoruz. Müşteri gruplarımız, otomasyon firmaları, sistem entegratörleri ya da son kullanıcılar fark etmiyor. Yani ürünlerimizi herkes kullanabilir. Bu konuda bizden teknik destek alabilir. Nasıl kullanılacağı ile ilgili eğitimler alabilir. Hızlıca geçelim. Aslında biz biraz bugün bir yazılım, SCADA gibi bir şeyler konuşacağız ama işte bu geçmişte neydi? Bir SCADA ötesinde bir yazılım anlatacağız. Yani işte şu yazılım var, şöyle güzel haberleşiyor, şunları kaydediyor. Hani bunların ötesine biraz geçmek istiyoruz. Ya ürünümüzle geçiyoruz daha doğrusu. Bugün sizinle paylaşacağız. Geçmişte SCADA nedir diye bir açıkçası bakarak başlamak daha doğru oluyor. Yani otomasyon protokolleriyle haberleşen bir Modbus analizör olabilir, Siemens PLC olabilir. Bunu bir bilgisayarda prosesi görselleştirdiğimiz, o bilgisayarda kayıt tuttuğumuz, sadece iki tarih arası genel bir rapor alabildiğimiz, alarm olduğunda ekranda uyarı veren, kapalı çalışan bir düzene aslında bir SCADA diyoruz. Günümüzde SCADA çok böyle genel bir isim olmuş açıkçası. A'dan Z'ye bütün prosesde SCADA denildiği olabiliyor ama biz burada bir yazılımdan bahsediyoruz.
Peki günümüzün SCADA ihtiyacı nedir diye baktığımız zaman geçmişe göre çok farklı ihtiyaçlar olduğunu burada özetlemeye çalıştık açıkçası. Şimdi öncelikle ilk konu bir SCADA uygulaması. Aslında biz ürünümüze SCADA demiyoruz, Endüstriyel Software Platform diyoruz. Google'da daha çok böyle SCADA kelimesiyle arandığınız için de web sitemizde SCADA ifadesini kullanıyoruz mecburen. Endüstriyel Software Platform diye geçiyor. Öncelikle Responsive Design, modern tasarımlar yapılabilen web tabanlı bir uygulama olmalı diyoruz artık. Yani masaüstü client var, herkese farklı tasarımlar, farklı kurulumlar yapmak, her şeyi farklı yerlerden kontrol etmek. Hayır, her şeyi bir yerden kontrol etmek ve web tabanlı uygulama olması. Ve bunu mobil cihazdan mı bağlanıyorsunuz, bir bilgisayardan mı bağlanıyorsunuz fark etmeksizin size modern dizaynları gösterebilecek bir web platformu olmalı diyoruz. İkincisi de otomasyon protokollerinin dışına çıkıyoruz artık. Ne var? İşte iş emirlerinin prosese akması, PLC'lere akması, PLC'lerin yaptığı üretimleri geri ERP sistemine gönderebilmesiyle ilgili bu yazılımda bir kapı olmalı. Yani dolayısıyla artık ERP sistemleri, MES, stok, depo yönetim programları vesaire. Hani bu tip sistemlerle de haberleşebilmeli. İkincisi, üçüncüsü de işte kamera görüntüleri, QR kod okuma gibi böyle özellikleri de olmalı diyoruz günümüzdeki SCADA ihtiyacını tanımlarken. Tabii bunun yanı sıra siber güvenlik konusunu da unutmamak gerekiyor. Konuyu zaten web'e açmışsanız, web'te ise bu konuda uygulamamızın en yüksek seviyede önem gösterdiği konudur. Şimdi neyi konuşacağız? Atvise'ı konuşacağız. Atvise bu bahsettiğim endüstriyel software yazılımının, platformunun daha doğrusu marka ismi. Bir Bachmann Elektronik'in bir ürünü. Bachmann Elektronik 50 yıllık geçmişi olan Avusturya'da bir firma, Avrupa'da birçok yerde, dünyada kendi ofisleri olan, 550 civarı çalışan olan bir firma ve birçok pazarda da lider bir firma. Yani bunları öğleden sonra masa toplantılarınız olacak. İlginize göre masamıza bekliyoruz. Bunları daha yüz yüze soru cevap şeklinde de ilerletebiliriz. Türkiye'de ya da dünyada hangi böyle çok böyle anahtar projelerde de kullanılmış. Örneğin İstanbul Havalimanı, Büyük İstanbul Havalimanı'nda da kullanılıyor. Ya da dünyadaki rüzgar türbinleri, enerji RES'lerin %50'sinde Atvise var. Yani böyle çok iddialı olduğu uygulamalar var. Tabii uygulamadan bağımsız bir yazılım. Her uygulamada kullanabilirsiniz. Kısaca Atvise nedir? Tamamen web teknoloji ve responsive design'ı destekliyor. Siz onu cep telefonunuzdan dikey tutarak açtığınızda o onun dikey tutularak bir cep telefonuna bağlandığını anlayıp ona göre tasarımını gösteriyor. Ona göre tasarımlar yapabiliyorsunuz. Ya da hangi platformdan bağlandığınızı anlayabiliyor.
Şimdi bizi SCADA'dan farklı yapan unsurlardan bir tanesi de bütün SCADA'lar biliyorsunuz tag sayısı ya da kanal sayısı gibi şeylere göre fiyatlanır. İşte 1000 kanal şu fiyat, 2000 tag şu fiyat gibi gider. Bizim burada mottomuz, biz öyle bir yazılım değiliz. Öyle bir fiyatlamamız yok. Her şey simple. Yani bir proje yapacağınız zaman bir tane yazılım alıp hepsini ilerletiyorsunuz. SQL ile haberleşeceğim diye SQL Bridge diye bir modül opsiyon seçmenize gerek yok. Her şey içinde olan sınırsız kanal. Yani burada söylediğimiz olay ikinci konu. Sınırsız kanal bir SCADA düşünebilirsiniz. Sınırsız kanal bazen soruluyor. Sınırsız ne demek? Yani ben 5 milyon taglik yapılmış işi de biliyorum. Ama 100 taglik iş yapan müşterimiz de var. Aynı yazılımı kullanıyor. 5 milyon kanal iyi bir iş yani. Evet, yani sınırsız tag'den kastımız bu arada hani otomasyon protokollerini okumaktan bahsediyoruz. Yani Modbus olur, OPC UA olur, işte MQTT olur, yeni IoT teknolojileri olabilir. Profinet olabilir, Allen Bradley olabilir, her şey olabilir ama diğer taraftan siz ODBC bağlantısıyla herhangi bir SQL ile haberleşebilir. SQL'i veri tabanı olarak kullanabilir ya da SQL'i başka bir platforma veri alışveriş arayüzü olarak da kullanabilirsiniz. Bu da sisteme dahil. Burada anlattığım şeyler her şey standart. Şu opsiyon bu opsiyon yok bu arada. Ondan sonra diğer bir çıkış bahsettiğimiz gibi ERP sistemleriyle haberleşmek, MES'lerle haberleşmek için REST API uygulaması. Karşı tarafla konuşup API belirleyeceğiniz bir API dokümanına göre REST uygulaması yazıp haberleşebilirsiniz çift taraflı. Server client destekliyor. Atvise OPC UA mimarisi üzerine geliştirilmiş ve günümüzde artık biz bütün endüstriyel tesisleri önce bir yazılım dönüşümü yapmadan önce OPC UA dönüşümü yapmalısınız diye önerdiğimiz bir konu. Ona göre geliştirilmiş bir yazılımdır. OPC UA logosunu artık her yerde görüyorsunuz. Her yazılımda ya da her PLC'de görmeye başladınız ama OPC UA'nın da içinde çeşitleri var. OPC UA DA, OPC UA HA, Historical Access, Alarm and Conditions, metotlar gibi böyle çeşitleri var. Birbirine göre artıları var. Dünyada bu kadarını bir arada destekleyen tek yazılımdır diyebiliriz. Yani birçok ismi meşhur olan SCADA firmalarında da OPC UA vardır ama hepsinde DA vardır. Aslında Modbus'tan çok büyük bir fark yoktur. Biz burada veri kaybetmekle ilgili durumları bahsediyoruz. Network kopmalarında hani Modbus'ta nasıl veri kaybederseniz network geri geldiğinde olmayan zamanın ölçümlerini kaybettiğiniz gibi OPC UA DA herkesin verdiği uygulamada da yine kaybedersiniz ama biz Historical Access'i destekliyoruz. Detaylara gireriz yine. Sınırsız sayfa tasarımı ve en önemlisi sınırsız web client. Yani birçok işte de artık web var. Hani masaüstü uygulama web istiyorsa tam kaç kullanıcı sorusu gelir. 2 kullanıcı 1000 euro, artı 2 kullanıcı 2000 euro, böyle şeyler gelir. Yani şurada gördüğünüz birkaç özellikle bile aslında SCADA sektöründe rakipsiz bir ürün. Sınırsız kanal, ODBC bağlantısı, web servis, OPC UA'nın bütün fonksiyonlarını desteklemesi, sınırsız sayfa ve sınırsız web kullanıcı. Her Web kullanıcılara şey atayabilirsiniz. Sen şu sayfayı gör, sen şunu görme, sen şu raporu alabil, sen set değeri değiştirebilme gibi böyle bir sürü seviye tanımlayabilirsiniz. SCADA bilen herkes Atvise'a çok hızlı bir şekilde adapte olabilir. Bilmeyenler de adapte olabilir. Sorun yok ama JavaScripting bilen birisi Atvise'da her şeyi yapabilir. Atvise JavaScripting'de klasik SCADA komponentleri haricinde, SCADA yapısının haricinde onu da destekliyor. Raporlama Atvise'da çok farklıdır. Buna öğleden sonra girebiliriz. Çok özel tool'ları vardır. Sırf raporlamadan dolayı Atvise kullanan müşterilerimiz var. Raporlama günümüzde sadece iki tarih arası bir şeyi seçip getirmenin ötesinde ihtiyaçlardır. Zaman içerisinde de değişebilir. Yönetim başka bir rapor isteyebilir. Sonradan bu ihtiyaç çıkabilir. Atvise bu konuda çok iddialıyız. Bizden daha iyi rapor, yani Atvise'dan daha iyi raporlama tool'u olan bir yazılım olduğunu düşünmüyoruz. Öğleden sonra bunu da cevaplayabiliriz. Hem Excel'i raporlama tool'u draft, tasarım taslağı olarak kullanıp görebiliyorsunuz, Excel tasarımlarında iyiyseniz. Ya da ayrıca Highcharts grafiklerini ücretsiz kullandırma diye bir özelliği var. Ki bu bazen Atvise ücretsiz yapan bir özellik. Çok fiyatını düşüren bir özellik. Bunları yine konuşabiliriz soru cevaplarda. Atvise sadece otomasyon protokolleri ya da bir yerlerden veri toplama yazılımı değildir. Aynı zamanda topladığı, yaptığı matematiksel işlemleri başka platformlarda server olup paylaşabilir. Yani OPC UA server olabilir. Güvenlik yine öğleden sonra sorulara göre görüşebileceğimiz bir konu diye düşünüyorum. Güvenlik, bu penetration, 2 yılda bir penetration testler yapılır başka bağımsız kuruluşlar tarafından. Yani 98 puan alan SCADA camiasında başka bir yazılım yok. Bu da çok önemli bir özelliği. Siber güvenlik. Bunların da şeylerini, detaylarını konuşabiliriz. Redundancy'yi destekliyor ama hot standby redundancy'yi destekliyor. Yani iki bilgisayar aynı anda hazır tutalım, o düştüğü zaman o devreye girsin, fişini takalım olayı değil. Verileri de canlı birbiriyle paylaşan, biri diğerini takip ediyor, biri network'ten düştüğünde otomatik devreye giriyor. Veri raporlaması eski tarihten itibaren devam edebilen, böyle bu özellikleri destekleyen standartta redundancy var ama genelde birçok ihtiyaç olmuyor. Bu ana kadar anlattıklarım sadece redundancy opsiyon bu arada. Atvise IP kamera görüntüsü getirebilirsiniz. Yani sürükle kamera komponentini ekrana sürüklüyorsunuz. IP adresini yazıyorsunuz. İşte makine çalışırkenki görüntüsünün üzerinde diyelim ki diğer proses değişkenlerini görselleştireceksiniz. 2 dakikalık bir iş bu sizin için Atvise'da. QR kod okuyabilirsiniz. İşte depoya ürün sokabilirsiniz. ERP'ye bilgi gönderebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz.
Hareketli Maps entegrasyonu da var. Yani Google Maps'i ekranda hareket ettirip sokağa inip orada ya da birden fazla lokasyonda fabrikalar olan yerde ya da çevre uygulamaları yapan ya da belediyeler mesela Google Maps entegrasyonunu yapabilir, kullanabilirler. Bunu da destekliyor. Sektörden bağımsız, sadece şu sektöre genelde hitap eden bir yazılımdır demiyoruz. Her sektörden referansı var. Ve yine güvenlikle alakalı iki seviyeli two level authentication denilen şeyi de destekliyor. Siz bankaya nasıl biz webten giriyoruz da cep telefonumuza bir mesaj geliyor ve biz hani o bağlantıya özel bir mesaj geliyor giriyoruz. Bu Atvise için de geçerli. Bunu da destekliyor. Yani bu kadar her şeyi, sınırsızlığı içinde destekleyen özel bir yazılım. Birazdan şeye bakalım. Yine de burada bir özeti var. Yani Atvise ortada duruyor. Bütün haberleşmeleri alıyor. Web'e bir çıkışları var. Web'de bu şekilde çıkışları var. Ben öğleden sonra daha detaylı yapılmış uygulamalara bakacağız ama şöyle çok kısa bir Atvise'de yapılmış ve birkaç projeyi size göstermek isterim. Mesela bir hidroelektrik santrali. Şu an web'deyiz gördüğünüz gibi. Bir bina otomasyonu uygulaması. Bir makine otomasyonu. Yani bunları web'de yapmak çok kolay değildir. Yani böyle hareketli. Bütün tarayıcılarda çalışır. Yani illa Google Chrome demiyoruz. Safari, Firefox. Bu proses görselleştirmesiydi buraya kadar olan. Bir de çok modern dashboard tasarımları yapabilirsiniz. Bu biraz raporlamanın da parçası. Daha fazlasına gerçekte öğleden sonra bakabiliriz. Atvise Windows'ta da Linux'te de çalışabiliyor. Bir buluta da kurabilirsiniz, server'ınıza da kurabilirsiniz, bir panel PC'ye de kurabilirsiniz, küçük bir box PC'ye de kurabilirsiniz. Bütün her yerde çalışabilir. Bulutta da bir çözümünüz olabilir. Çok kanallı böyle merkezi işlerde de kullanabilirsiniz. Ya da lokal bir makinenin üstünde ya da bir box PC'ye kurdunuz, network'e bağladınız, bir kara kutu gibi çalışır, web'e yayın yapar. Ya da buluta kurabilirsiniz. Buluttan bütün dünyaya müşterilerinize Atvise'ı kullandırabilirsiniz. Biz her zaman şey deriz, sıfırdan hiç yazılım yapmayın, Ar-Ge yapmayın. Siber güvenlik önlemleri, her şeyi alın, önlemi alınmış. Sadece mouse hareketlerinize yani belki bir yıllık yapacağınız Ar-Ge sürecini bir aya, 2 aya indirebileceğiniz imkanı sağlayan, kanal sınırı olmayan, kullanıcı sınırı olmayan Yüzlerce kullanıcı, binlerce kullanıcıya gösterim yapabileceğiniz özel bir yazılım. Atvise'ı görselleştirme yazılım olarak kullanabilirsiniz. Bir protokol gateway gibi kullanabilirsiniz. İyi bir raporlama aracı olarak kullanabilirsiniz. İki tane yeni özellik geliyor bu arada yeni versiyonla. Geçen hafta bu Almanya'da SPS fuarı vardı. Orada da tanıttılar. Artificial Intelligence geliyor. ChatGPT Atvise içine giriyor. Bu bir tasarım yaparken siz Atvise'ı tasarlarken ChatGPT'ye ihtiyaç duyduğunuzda kendi içinden hızlıca ulaşmanızı sağlıyor. İkincisi de yani ChatGPT'nin API'siyle haberleşiyor. Siz programı çalışırken ChatGPT ile konuşarak işte aldığınız verileri ChatGPT'ye gönderip sence sen bunu nasıl yorumlarsın, iyileştirmeyi nasıl yaparım gibi sorular sorup oradan gelecek cevaplara göre raporlar üretebilirsiniz. Bu da bence çok ilerici, yenilikçi bir gelişme diyor. Yeni versiyonda o da olacak. Ve bir de Historian'la ilgili yeni bir özellik geliyor. Raporlar çok daha hızlı olacak yeni versiyonda. O da çıkacak. Peki Atvise'a geçiş kolay mı? Böyle bir yazılım var. Biz daha önce SCADA kullanıyorduk ya da kullanmıyorduk ya da kendimiz .NET'le ya da JavaScript'le yazılım yapıyorduk. Ya bunu alalım, her işimizde kullanabilir miyiz? Nasıl yapacağız? Alışabilir miyiz? Alıştığımız bir şey var. Hiç endişe etmeyin. Bizim web sitemizde öncelikle 33 tane kısa video var. Biz demolar veriyoruz. Alıp bu videoları izleyerek işte SQL'le nasıl haberleşeceğim? 5 dakikalık Türkçe bir video var. Orada menüden şunu yapın, bunu yapın, böyle arkadaşlarımız anlatıyorlar. Ayrıca bizim içinde geniş bir help menüsü var. Her şeyin <laughs> cevabı var. İçinde Atvise Live diye bir kısım var. Orada da daha önce Atvise yaptığı böyle 20-30 tane hazır uygulama var. Onları alıp kullanın diye, yeniden uğraşmayın diye böyle hazır yazılımlar da yapmış. İşte bir veriyi alıp SQL haberleştirip OPC UA'yı bir şeyler yapacaksınız. Uğraşmayın, bu programı direkt sürükleyin, getirin, açın. Sağını solunu, logosunu bir şeyler değiştirin ve kullanabilin diye hazır uygulamalar var. Bizim Atvise için kendi şirket bünyemizde satış sonrası hizmet için arkadaşlarımız var. Atvise alan kişilere zaten bir eğitim programımız var. Ya biz kullanmanızla ilgili ne gerekiyorsa bütün sorularınızı cevaplıyoruz, ilgili eğitimleri verebiliyoruz. Bu kısmı evet. Yani Atvise, çok Atvise konuşmak bazen bir günü alabiliyor. Çok soru olduğunu tahmin ediyorum. Öğleden sonra masa toplantılarında bütün sorulara cevap bulabiliriz diye düşünüyorum. Hemen diğer konuya geçelim. Zirve konularımız iki, protokol dönüşümleri. Ya bu da bir uzun yıllardır konu. İşte Endüstri 4.0 dönüşümünde, IoT'de, işte Big Data, işte istatistiksel verilere gidelim, şunu yapalım, bunu yapalım derken tesisimizde bazı farklı kaynaklardan gelmiş bir sürü makine, data, bir sürü şey var.
Bir Excel'de girilen veri de olabilir bu. Modbus'tan gelen veri de olabilir. Profibus'tan, Profinet'ten gelen veri de olabilir. Çeşit çeşit PLC'lerden gelen veri de olabilir. Öncelikle bunları böyle bir yoluna sokmakla ilgili böyle protokol dönüşümleri genelde fabrikalarda ihtiyaç olabiliyor. Ya da böyle küçük otomasyon işlerinde, lokal işlerde de olabilir. İşte Modbus'ı OPC UA'ya çevirmek gibi böyle ihtiyaç olabilir. Bizde Atvise'ı tamamlayıcı kol olarak bu ürünler de var. Şimdi biz bu grubu ikiye ayırdık. Öncelikle bu ihtiyaçlar nedir? OT ile IT'yi birleştirmek. Yani siz Profinet, Modbus, ABB, Allen Bradley PLC'leriniz var. İşte REST'le Amazon Web Servislerine çıkacaksınız. MQTT'ye çevireceksiniz, OPC UA'ya çevireceksiniz, SQL'e göndereceksiniz. Dolayısıyla bunlarla uğraşmanıza gerek yok. Bunun için böyle SCADA tasarlar gibi hazır dönüştürücü yazılım ya da donanım ürünleri var. OT ile OT'yi haberleştirebiliriz. Yani Modbus'ı Profinet'e çevirmeniz gerekiyordur. Böyle bir ihtiyaç olabilir. Ya da IT ile IT diyelim. Şimdi ilk ürün grubumuz bir tesis içinde onlarca PLC'den bu işlemleri yapacaksınız ya da tesisler arası böyle dönüşümleri yapacaksınızdır. Yani binlerce, on binlerce kanal ya da yüzlerce PLC'lerin olabildiği tesis içi uygulamalar için ilk ürün grubumuz bu. Ya da tesis dışı, diğer tesislerde olabilecek dönüşümler veya veri alışverişi ihtiyaçları için siber güvenlik, bu protokol dönüşümde siber güvenlik gereksinimi için ve veri kaybı istenmeyen durumlar, network kopmalarında toplanılan verilerin network geri geldiğinde otomatik haberiniz dahi olmadan, bir tetikleme yapmadan gönderilebilmesiyle ilgili uygulamalar için bizim bir yazılım ürünümüz var. Bu vNode. Şimdi burada belli başlı çok bilindik protokoller var. Yani multi protokol çalışabilir. Yani 3-4 protokol okuyup bir şeye çevirebilirsiniz. 3-4 protokol okuyup birden fazla şeyi aynı anda çevirebilirsiniz. Yazılım ürünü Windows ya da Linux'te çalışabilir. Topladığı veriler için data logger fonksiyonu vardır. Teslim etme tarafında, yani böyle uygulamalar var. İşte Modbus'tan bir sürü verileri alıp SQL'e veriyoruz. Ama SQL tarafında bilgisayar kapandığı zaman endişe etmeyin. Yani SQL durduğu zaman daha doğrusu. Topladığı verileri bu yazılım kaydediyor. SQL geri geldiğinde toplu olarak götürüp oraya yazıyor. Bu alanda yine başka yazılımlar var. Çok bilindikler de var. Bu Historical Access özelliği yine. Bu yine bu yazılımda destekleniyor. Özel bir durum. Ya da siber güvenlikle ilgili iki yazılım birbiri arasında VPN kurmadan standartlar çerçevesinde siber güvenlik önlemlerini alabiliyorsunuz. Bir diğer grup aynı Aynı alanda bir diğer grup ürünlerimiz ise tesis içinde ya da lokal makine üstü uygulamalarınızda böyle daha pratik dönüşüm ihtiyaçlarınız için böyle donanım ürünlerimiz var. Bunda iki modelimiz var. Bir tanesi işte GW01 dediğimiz üzerinde iki tane seri portu, iki Ethernet'i olan webten konfigürasyon yapabildiğiniz. Bir de üzerinde 4 tane seri portu olan, iki Ethernet'i ve GSM'i de olan yine webten konfigüre edilebilen ki bu ürün işte ikisinin birbirine bir tamamlayıcılıkları var. Bu küçük bir ürün ve burada gördüğünüz bir sürü protokolü destekliyor. Bu PLC'leri bu cihazla okuyup OPC UA, MQTT ve REST uygulamasına dönüştürebilirsiniz. Çok uygun, maliyetli, bu işi çok uyguna çözebileceğiniz bir ürün. Hatta bir farkımız da şu, MQTT için sadece client değil, içinde broker'ı da bulunduran özel bir ürün. MQTT client'lar biliyorsunuz bir broker'a ihtiyaç duyuyor. Broker'la haberleşiyor. Siz de yazılım izleme tarafında bir client'sınız. Hep bir broker'a ihtiyacınız var. Yani bu ürün bu PLC'leri okuyup MQTT'ye çıkabilir. Broker içinde başka MQTT client'ları yönetebilir. Böyle bir özel bir ürün. Tayvanlı Novacon firmamızdan. Bu ürün de 4 tane seri portu olan ve Ethernet'inden de Modbus TCP/IP okuyabilen ve çıkışında da Ethernet ve GSM olan, OPC UA, MQTT ve BACnet'i verebilen, OPC UA'da ve MQTT'de de datalogger özelliği olan, bu da çok özel bir üründür. Bu birçok uygulamamızda da kullanıyoruz. Bir örnek uygulama yapalım. Enerji analizörlerini aldınız, seri porttan bağladınız. Kablosuz LoRaWAN sensörler var, işte onu bağladınız ya da PLC'yi Modbus TCP/IP'den bağladınız, OPC UA çıktınız ve bir SCADA'yı Atvise'e getirdiniz. Bitti, çok kolay. Ya da böyle bir enerji analizörü uygulaması yapabilirsiniz. Bu ayrıca RS-485 Ethernet çevirici, Modbus RTU TCP çevirici olarak da çalışabiliyor.
Bunların hepsi tek yönlü mü? Yani
Çift yönlü. Çift yönlü. Yazabilir de. Onu sormaya çalışıyorum. Evet. Yine Novacon'un Gateway haricinde bir diğer ürün grubu da HMI ürünler. HMI ürünlerde bizim bir farklı bir bakış açımız var. Genelde piyasada bu HMI ürünler çok fiyatları çok böyle düşük seviyelerde gider. Biz de oraya yakınız ama çok şöyle farkı şu HMI ürünlerimizin bir sürü protokolü okuyup işte REST çıkabilen, yakında OPC UA ve MQTT'de gelecek. Yani geniş PLC kütüphanesi olan ve 3 seri portu bir Ethernet'i olan böyle HMI ürünlerimiz de var. Bu 7 inç, 10 inç ve 15.6 inç genelde stok modelleri, biraz hızlanıyorum. Bu ürünlerin hepsi burada var, bu donanımların bu arada hepsine bakabiliriz. Ya Atvise'dan dolayı bizde panel PC gereksinimimiz de var müşterilerimizin. Dolayısıyla biz panel PC'de böyle piyasaya şu an domine eden Çin malı ürünler var. Biz o seviyede değiliz. Yani dünyanın ilk Siemens onaylı panel bilgisayarı Novacon'da yine.
15.6 inç ve 21 inç olarak iki çeşit var ve stok tuttuğumuz bir ürün 16 GB ve 256 SSD olarak bu özelliklere sahip dünyanın ilk Siemens onaylı panel bilgisayarı ve aynısının tabii şeyi de var. Bu panel PC'leri bizden başka uygulamalarda kullanmak için sadece panel PC olarak da alabilirsiniz. Atvise içinde lisans hazır olarak da alabilirsiniz. Böyle bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir bundle olarak alabilirsiniz. Ya da yine Novacom'un Max PC ürünleri de var. Bunlar yine stok ürünleri. Bitiriyoruz. Son firmamız yine bu grubun tamamlayıcı markası Novus. Yani I/O modüller, data logger ya da veri toplama sistemleri, özel test standı otomasyonları gibi işlerde ihtiyacınız olabilecek veri toplayacak, sahadan veri toplayacak donanımlar ya da bazı sensör grupları ya da bazı proses indikatörleri de yine Novus ailesiyle veriyoruz. Biz buradan sizin için bir tane özel bir ürün seçtik bunu anlatalım diye. Şu an makinelerden veri toplamanın böyle pratik yolu diye bu ürünü biz açıkçası Novus üretmiş, biz de burada pazarlıyoruz. Bu ürün böyle pano yapma gereksinimi olmayan, üzerinde 6 dijital input, 2 analog input, 2 dijital output, RS-485'e master olup Ethernet veya Wi-Fi olan bir I/O modül ve içinde data logger özelliği var. Modbus ve MQTT'yi destekliyor. Ya piyasadaki herhangi bir 8 kanallı üründen de fiyatı çok uygun ve genelde stok olan bir ürün. Makinelerden böyle verileri pratik toplayıp SCADA ya da ERP sistemlerine verileri getirebilmenin en pratik yolu bu ürün de yine burada var. Bunların hepsini konuşabiliriz. Gördüğünüz gibi veri toplama ile ilgili, yani bu uçtan bazen sensörler başlıyoruz. Aradaki HMI'den gateway'lere, I/O modüllerden yazılımın içinde bulunduğu panel PC'lere kadar böyle bir grup ürünümüz var. Atvise lokomotifimiz, Atvise rakipsiz bir ürün. Çok detayları olan, özel uygulamalarda çalışan bir ürün. Zaten öğleden sonra zaten biraz daha Atvise'a gireceğiz. Sizleri bekliyoruz diyelim. Teşekkür ediyorum.